Herkese Alesta serimizin üçüncü videosundan selamlar. Bir üç dakika içinde balık etkinliği başlayacak. Gördüğünüz gibi burada herkes bekliyor etkinliği, hatta bir yandan balık da tutuyorlar. Ben de oltamı kaptım. Hedefimiz dört saat boyunca bu etkinliğe katılmak. Bu etkinlik bizim için oldukça önemli. Çıkacak eşyalar bizim için oldukça önemli. O yüzden katılabildiğimiz kadar katılacağız. Ben beklemeye geçeyim. Balık etkinliğimiz de an itibariyle başladı. Aşağıdan yazı bekliyordum ama gelmedi ilginç bir şekilde. Buraya geldi. Biz tutmaya başlayalım. Balıkçılık kılavuzunu da taktım, bir aylık aldım bu serverda bol bol balık tutarız diye. Sörfün üstünden tutmuyormuş. Tutsa bayağı güzel animasyon olurmuş. Hadi bakalım. iki saatten fazladır şu an balık tutuyorum. Gördüğünüz gibi sekiz yüz yetmiş tane balık yapma sandığımız oldu. Bence çok iyi bir oran. Bunları oynamaya başlayayım. Toplam etkinliğimizin süresi dört saat. Hani geç kalmayalım, en azından bitsin. Sonra zaman kalırsa ben yine tutarım. Buradan çok güzel bir gelir elde edeceğiz. Balık etkinliklerini kaçırmak bizim için imkansız yani. Asla kaçırmamamız lazım. İtibariyle son yirmi beş dakika kaldı. Ben sandıklarımızı oynadım. Bayağı iyi oranda büyük ve orta boy sandık aldık. Hatta bu kadar sandık içinde sadece iki tane küçük aldık. Öyle hatırlıyorum. Onun üstüne yüz altmış beş tane daha tuttum. Şimdi son yirmi beş dakikada bunları da oynayayım. Ama bir şuraları toparlayayım. Önemsiz balıkları açalım. Yer açılsın. Son sandıklarımızı da oynadık. Geldik. Etkinlik de zaten bitmek üzere. Son on dakikası kaldı. Epey de bir sandık kastık. Toplamda şöyle gördüğünüz gibi yüz yirmi yedi açım sandık kastık. Gayet iyi bir oran. dört saatte normal oltayla bu kadar oluyor yani. Full katıldım gördüğünüz gibi. Onun haricinde burada altı tane altın anahtar var. Bunlar da para. dört tane gümüş anahtar var. Bir tane deniz kızı anahtarı. yirmi yedi kılçık çıktı. Buradan da bir beş yüz K falan gelir. Bu artı basmada kullanılıyor çünkü. Saldırı hızında kullanmak için ot sazanlarını da pişirdim. Hareket hızında da normal sazanı kullanırız. Buradan dex alırız. Palamut, bunları satacağız. iki tane palamut çıktı. Bir tane kurbağa balığı, iki tane zargana, bir tane kadife, bir tane kral yengeci, bunu da kulede kullanırız ve en önemlisi iki tane yabi çıktı. Şu anda bir buçuk eme yakın tanesi bunların. Sadece buradan zaten üç eme yakın bir para geldi. Balıklardan para kazanacağım için ayrıyetten altın anahtar, deniz kızı anahtarı, kılçık gibi şeylerden. He, bu arada toplamda da altı tane istiridye çıktı. O yüzden sandıkları açmayı düşünüyorum. Sandıklardan çıkacak eşyalar bizim için çok önemli. Kutsama küresi, arttırma kağıdı, efsun nesnesi, demircinin el kitabı ve üste giden tecrübe yüzükleri gerçekten çok önemli. Hareket hızı için de kara yağız bir tane çıkması işimizi görecektir. Şöyle acaba açmaya envanter var mı? Var aslında. Hemen açalım birlikte kayda da girmişken. Şöyle başlayalım bakalım. Umarım güzel oranda arttırma çıkar. En çok istediğim arttırma. Tecrübe yüzüğüyle başladık. Güzel arttırma kağıdı, kutsama küresi çok güzel. Zen fasulyesi, siyah at, pelerin, bunlar da işimizi görecek. Kahramanlık madalyası maalesef. Cesaret pelerinleri gerçekten işimizi görecek. Örümcek zindanına gitmeyi düşünüyorum. Artık orada pelerinle dayanabilirsek güzel olur derken demirci el kitabı aldık. Çok güzel. Demirci el kitabı da satıp para elde edebileceğimiz bir nesne. Kötü ruh kovma kağıtlarıyla da kırmızı kurt ruhu bulursak onları okuyabiliriz. Yumurtalar pek işimize yaramaz. Arttırma kağıdı bir tane daha aldık. Lütfen arttırma kağıdı sayısı artsın derken bir tane daha aldık. Efsun nesnesi çok alamadık gibi. Kahramanlık madalyası, bunlar önemsiz. Bunları sileceğiz. Tecrübe yüzüğü de nesneyi Efsun'la güzel. Evet, kuşaklar. Çok istemiyorum kuşak çünkü zaten kişiye özele gidemeyiz.
Kahramanlık madalyası kötüleşti biraz sanki. Kral kuşağı. Liderin kitabı. Evet, şu an bayağı kötüleşti şu sonlar. Hadi bir toparla şuradan. Efsun nesnesi çıktı son anda. Bakalım toplamda iki tane Efsun nesnesi. Bence çok kötü. Burası zaten neredeyse full silinecek eşyalar. Toplamda iki yüz kırk tane cesaret pelerini bu güzel işimizi görür. üç tane yukarı giden tecrübe. dört tane arttırma kağıdı. Yani beklediğimden çok çok az çıktı. Demirci el kitabı da bir tane çıktı. Yani parasını çok da çıkaramadık gibi. Şöyle iki tane de kutsama küresi. Bu da epey bir az çıkmış. Yani anca bu etkinlikle bir tane itemimizi adam edeceğiz gibi. Bakalım.
Bize balık sandıklarından bayağı da bir nakit çıkmış. iki buçuk M paramız oldu. altı yüz kaybı kırmızı kurt ruhu. Beceri kitabı buldum. Uygun piyasası. Alalım bunu. Hadi bakalım M iki olacak mı? Olursa gücümüze güç katar. Güzel. Şu seviyede yirmi ölümsüz o kadar da hasarımızı arttırmıyor. O yüzden elimizdeki efsun nesneleriyle bir sersemlik arayalım istedim. beş efsunlu tek itemimizde kalkan ve bağlı da olsa sersemlik gelme ihtimali olan bir şey sonuçta. Bakalım şöyle iki kere şansımızı deneyelim. Şeytan çevik ölümsüz. Maalesef sersem yok. Sonuncuyu da attık. Maalesef sersem yok. Bunu elimize geçtikçe bağlı efsun deneriz ama. on sekiz tane şeytan hatırası dokuz yüz elli K'ya kurulmuş. Map'e çıkılmaya başlandı. Yani artı yedi çelikler düşürülmeye başlandı. Şeytan hatırası artı istiyor olması lazım onu da basarken. Evet, tekrar kontrol ettim artı sekize basarken. Şeytan hatırası artılı istiyormuş. on sekiz tanesini dokuz yüz elli K'ya alalım. Hemen hemen tanesi elli K'ya denk geliyor. Ama piyasası artacak gibi geliyor bu süreçte. Ve de toplu şekilde daha rahat alınabilir. dokuz yüz elli K'ya aldı. bir sekiz yüze tanesi yüz K olacak şekilde. Oo, çok güzel satış olmuş bu arada. Yabiler satılmış, ben farkında değildim. beş emlik bir satış olmuş. Bunu da alalım üzerimize. Bunu değerlendirmemiz lazım. Normalde otomatik hava götürecektim çarı. Ama bu şekilde bırakamam. Hazır üstümüzde arttırma kağıtları da varken abonos küpeyi alayım üzerime. Buna bir yirmi şeytan getirmeye karar verdim. Satarız, sonrasında onunla bilezik alırız. Şu anda çünkü piyasada bir ya da iki efsunlu bilezikler aşırı pahalı. Normalde on efsun deneyecektim bileziğe. Ama maalesef alamıyorum. Şunu beş efsun yapalım hemen. İlki geçmedi. İkinci geçti. Üçüncü de geçti. dört efsun oldu. Bakalım balıktan çıkan kutsama küreleriyle beş efsun yapabileceğiz mi? Tekte yaptık. Çok güzel. Şimdi az bir epimiz vardı. Bir dörtlü efsun nesnesi çekeyim. Hem bu çok zorlayan bir şeydi. yirmi şeytan. dört efsunda da gayet gelebilir. Hadi bakalım. Şans umarım bizde olur. Sadece yirmi şeytan yeterli. on yarı geldi. Para eder mi ki? Bir bakayım piyasasına. Sanmıyorum edeceğini ama bir bakayım. Piyasada çok yok şu anda beş efsunlu bile. Hani değişmelik bile alabilirler. O yüzden çok da zorlamadan dokuz M sekiz yüz K'ya atacağım. Satılmazsa yirmi şeytan getirmeye çalışırız tekrar. Hepimiz azalıyor ama bak Janamu'dan takviye iki K ep kuponu daha var. Böyle elli ep kuponu almam gerekti şimdi. Toplamda üç tane elli ep kuponu alacağım. Bir takas işlemimiz olacak. Güzel bir eşya alacağım. Sonrasında umarım şans bizde olur da daha güzel hale getirebiliriz. Üzerime alayım. Takasa geçelim. üç tane elli ep kuponunu koyduk. Ticarete ayrıyetten beş buçuk emi koyduk. Değişmelik cennetin gözü bilezik alıyoruz. Umarım ateşi yakalayabiliriz buna. Hayırlı olsun bakalım ikimize de.
Elimizde üç tane de Efsun nesnesi kalmıştı biliyorsunuz ki. Şu üçte yakalayabilirsek bir ateş artı H P falan çok güzel olur. Sadece ateş bile yeter de on beş gelmesi önemli olan. İlk Efsun'umuzla başlayalım. Çok kötü bir Efsun. Hadi ya, çok hepimiz yok. Gelsin K H P, beş H P absorbe. Maalesef son Efsun'u da attım. on ateş, on H P absorbe. Bu kalır. Yani en azından on ateş geldi. Ölümsüz şeytanı da var. Tamam, yapacak bir şey yok artık. Bu şekilde kullanacağız. En azından çok efsun harcamadan on ateşli bir bileziğimiz oldu. elli dört level'a kasınca bunu da giyeriz. Üzerimizde kalan kutsama küresini de zırha denemek istiyorum. Buna bir altı ateş yakalarsak en azından işimizi çok güzel görür. Tabii çok zor bir ihtimali kovalıyoruz. Geçecek de altı ateş gelecek. Maalesef geçmedi. Çok değerli bir şey düştü, kayda gireceğim diye ölmüşüm. Deniz kızı sandığı çölde düştüğünü bilmiyordum. Aman biri gelmeden hemen olalım onu, ismi de gitmeden. Evet, bir M iki yüz elli K ediyordu en son. Temiz para. Saat dokuzda ayışığı etkinliği var. Şu an altı dakika kaldı ve şu anda da Vayne atıyor. Şu anda da Vayne etkinliği var. Bir tane metin buldum. Bakalım şöyle ayışığını altı dakika kala bir tane Vayne düşürsek ne güzel olur. Tabi zor biraz. Canını epey bir azalt-, azalttım. Bakarsınız şansımız tutar da Vayne'i alırız. Hız taşı artı üç çok güzel bu arada. Beceri kitabı maalesef etkinlik ödülü alamadık. Ama hız taşı artı üç çok güzel para ediyordur şu an. Bunu satarım. B K'ya da bakalım. Kamuflaj. B K'lardan bir yüzümüz gülmedi. Ben biraz daha çevreye bakayım. Metin bulabilirsem tekrar keserim beş dakikada. Bir tane daha metin bulduk arkadaşla, aynı anda geldik. Bakalım ne aç. Yine etkinlik eşyası atmadı. Ona beceri kitabı, bana taşı attı. Yine bir metin bulduk. elli level'lık dayanıklılık metni. Ölmeden kesemedik. Şu anda kestik. Lycan artı üç bana attı beceri kitabını. Diğer arkadaşa attı. Ayşe etkinliği de başladı. Ben Doyumhan'a gideyim. Doyumhan'da bakalım düşürebileceğiz mi? Epi daha da eritiyoruz ama gerçekten ihtiyacımız olan şeyler için. Şöyle dört tane elli ep kuponu alacağım. Bu ikincisi. Sonra bir tane hakkımız kalıyormuş bugün için zaten. Şu da dördüncüsü. Kaç epimiz kaldı? Epimiz bitti. Vallahi epimiz bitti de. Yani ikinci gün bitiyor. üç K ep daha yeni bitti. Bence güzel harcadık gayet. Şu dört taneyi aldım üzerime, arkadaşımızı bekleyelim. Arkadaşımız da geldi. Alacağımız itemi de şöyle göstereyim. Bambu derisi ayakkabı on kritikli. Sağ olsun eski bir izleyicimizmiş bu arada. Herhalde Palamut'u da hediye ediyor. Teşekkür ederiz. Şöyle dört tane elli kuponla anlaştık. Uygun bir fiyat gerçekten. Bambu derisi doğru. on kritik. Vallahi bu bizim için çok iyi oldu. Bir itemimiz daha hallolmuş oldu. Ayakkabımız düzdü. Şimdi artı yedi bambu derisini satacağız. Buradan da iki buçuk M falan gelecek. Sonrasında bunu dokuza doğru götürürüz. on kritik bizim için harika oldu hatta yani. H P'si önemli değil. Kritik bizim için daha önemli. Zaten dayanır çar ateşi dizdikten sonra. Oldu vallahi süper. İki tane bir efsunlu bambu derisi ayakkabısı buldum. iki yüz kırk üç K'ya kurulmuş. İkisini de alalım. Piyasası biraz düşmüştür ilk günlere göre bir efsunlunun ama yine bu fiyatlardan fazlası eder. Şöyle piyasayı incelediğimizde Bakalım en uygun kaç eme var? üç yüz elli beş K'ya bir tane var. üç yüz yetmiş beşe var. üç yüz elli dörtten atalım, biz yine az biraz kar etmiş oluruz. Pazarımızda güzel bir satış oldu. O parayı üzerimize alalım. Şimdi bir ticaret yapacağız. Uyguna itemler satıyor arkadaşımız. iki buçuk M'e alalım. Toplam üç M'imiz oldu. Şöyle bir tane kan kırmızı inci, bir tane beyaz inci, bir tane de ızgara palamut demişti galiba. Buraya iki buçuk M dedik. Normalde beyaz inci sadece iki buçuk M. Acil paraya ihtiyacı var herhalde. Biz de kar etmiş oluruz hem. Ayakkabımızın artısını biraz ilerletmek istiyorum. on kritikli sonuçta. Üzerimizde de on üç tane bağlı kutsama olmuş. beş tane kutudan çıkmıştı. sekiz tane de altın balık sandıklarından çıkmış. Eşyaları hazır ama birer tane basmalı kaldım. Yanarsa tekrar yedi yapamayız. Yanlış eşya mı aldım ben? Kaplan postu iki tane istiyor. Bir tane almışım ben. Bakın yüz yirmi iki K bir basım iki yüz elli K'ya denk geliyor. Umarım geçer. Çok güzel. Artı sekize çile de var. sekize de geçerse bırakırım muhtemelen. İyi de bir tane almışım. Evet, hataya bak. Çile de aldık. sekize deneyelim. sekize geçerse bırakırım. sekiz çok iyi olur gerçekten. Çok güzelsin ya. Tamam, sekiz kalsın şimdilik. Sonrasında dokuz deneriz biraz daha paramız olunca. Normalde yirmi beş level'da yapacaktık. Biraz geciktik. At görevini de artık yapalım. Her gün ilerletmemiz lazım. Bizim için cidden önemli. İlk görevi halledelim de yarın atımızı alalım. dokuz malzemesini almıştık. Üzerimde duruyordu. Bir bakıştık şöyle, dedim bir dokuza deneyeyim. En azından bu gitsin. yediye düşse de o şekilde kullanırız. Sorun değil, zaten üzerimizde artı basma malzemesi de yok. Çarşıda da değiliz. Daha sonrasında girişiriz buna. Ama dokuz olursa harbiden olay olur. Şöyle bir dokuza deneyelim. İşte bu. İşte bu. Çok rahat geçti ya. Vallahi çok rahat geçti. Harika oldu. Artık daha ötesi yok yani. Bu itemimiz hazır. Biz doyumda falan da takılacağımız için ateş bizim için çok önemli. Sadece yetmiş beşe kasma değil yoksa. Süper oldu, süper. Pazarda iki emlik bir satış olmuş. Deniz kızı sandığı satıldı. Bu parayı üzerimize alalım. Biraz pot alacağım. Yanlışlıkla alışmışım Bagjanamu'dan büyük potu çektim ya. O biraz kötü oldu. Ama şöyle orta boy potlarımızı şimdi alalım. Biraz otomatik hava bırakayım, çark kassın. iki dakika bir kuleye gittim geldim. Envanterimi fullleyip sattım. üç M paramız oldu. iki M civarıydı. bir M falan neredeyse yerden geldi yani. Eşyalarla birlikte. Şimdi bir arkadaşımızla ticaret yapacağız. Onu bekliyorum. Arkadaşımız da geldi. Deniz kızı sandığını bir M'den satıyor bize. Bakalım piyasası ne kadarmış. bir M'den fazla olduğunu biliyorum ama. Çok da karımız yokmuş ama yine iki yüz K karımız var. bir M yüz doksan dokuz K'dan atalım bize. Pazarımızda da satış olmuş. Beyaz inci satılmış. Daha demin aldığımız iki buçuk M'e almıştık. Toplam orayı iki nokta iki M'e beyaz inciyi satmışız. Yine pazarımızda satış oldu. Bambu derisi ayakkabısı artı yedi gitti bu sefer de. Bunu üzerime alacağım çünkü çok güzel bir kask buldum. Lycan kaskı. Piyasada da az oluyor Lycan kaskları. Şöyle göstereyim, altı nokta altı M hem sürgünde hem de zindanda işimizi gör. on ateş, on beş şimşek, üç saldırı hızlı. dört miğferi artı yedi. Bunu alalım. Çok güzel. Çok güzel oldu.
Birkaç eşya alıp pazara atmıştım. Oradan bir yedi M geldi. Gördüğünüz daha demin pazardan aldım. Bir de üç efsunlu bir cennetin gözü bilezik aldık. dört M'e bunu çok uygun aldık. Üzerimde bir tane arttırma kağıdı kalmıştı. Tek de dört efsun olursa harika olur. beş efsun yapıp çok güzel fiyatlara satabiliriz. Umarım geçer. Maalesef geçmedi ya. Bu çok kötü oldu. Bu çok üzdü valla. üç efsunluyu da sekiz M'den atalım pazara. Biz dört M almıştık. yüzde yüz kar edecek şekilde sekiz M'e attım pazara. Bir eşya buldum. elli hep kuponu sattım hatta onun için. Umarım çekilmemiştir. Çok hoşuma gitti. Daha fazla paralara kesinlikle satılır. Ve her geçen gün parası artacak bir kostümdü bu. beş M'ydi. dört M vardı üzerimde, alamadım o yüzden. Arkadaşa da yazdım ama maalesef görmedi. Burada gördüğünüz gibi iki K P on beş rüzgar. Alalım bunu seriden. beş M çok uygun bir fiyat. Gelebilecek yani ormandaki en iyi efsun. Artık yavaştan ormana da girilmeye başlandı. Bu çok güzel paralar eder. Gördüğünüz gibi şu anda Bagjanamu'dayız. Burada app kuponu okumam lazım. App kuponu burası için ayırmıştım zaten. Şunları okuyalım, aynı account. App'imiz bitmişti. yüz elli app falan kalmıştı. Oo, pazarda çok güzel satış olmuş. seksen sekiz doksan wonluk satış olmuş bu hesapta da. Bunu da alalım üzerimize. Yani bunlarla da gerektiğinde bin app kuponu alabiliriz. Şu an bir piyasasına bakayım hatta. Uygunsa şimdi de alabiliriz. yirmi üç won uygun. Uygun yani. Daha ucuzladığı zaman olur. Şimdilik bir tane daha alalım. Hani üç K hep daha atmış gibi olalım en azından. Gerisini daha da piyasası düşünce alırız ya da ihtiyacımız olunca. Bu para da üzerinde kalsın. üç K hepimiz bu server'a aktarıldı. Şimdi elli hep kuponu almam lazım. Çünkü bir kostüm alacağım. Arkadaşımızla da konuştuk. Ayıracağım dedi. Şöyle dört tane alacaktım ama bir x alma hakkım var. Bugün sıfırlanmamış herhalde. iki saat sonra alabileceğim. Evet, bu biraz kötü oldu. Umarım para çıkışır. Paramızı sekiz M yaptık. App kuponu alamamıştım ama envanter genişletme aldım beş tane. Onu paraya çevirdim. Çünkü bu itemi almamız gerekiyor. Arkadaşımız da sağ olsun bizim için sakladığı itemi.
Şöyle kostümlerden normal kostüm, zırh kostümü mi yazalım şuraya. Evet, arkadaşımızın ismi Piyasa altı. Gördüğünüz gibi harika bir kostüm. Hem on beş ateş hem on beş rüzgar. Yani ileride de bizim işimizi görecek. Evet, sekizdi. Attım dedi. Satın alalım. Bunu yansıtırız artık kostüm bonus aktarımıyla. Her zaman bunu kullanabiliriz. Ekstra bir şimşekle alacağız. Artık ormanlık içinde kostümümüz hazır. Ha, burada da ormanlık için kostüm hazır ama bunu satacağız, bu iyi paralara satılır. Bunu iki amaçlı da kullanabileceğiz. İleride Razador için de kullanabiliriz, orman için de kullanabiliriz. Bu iki farm bizim için oldukça önemli olacak. O yüzden bayağı iyi oldu şimdiden aradan çıkarmamız. Ben de artık ormana gideceğim ama bu videoyu burada bitirelim. Epey uzun bir video oldu. Umarım keyif alarak izlediğiniz bir video olmuştur. Hoşunuza gittiyse bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.